Merhaba arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ha.
Bugün sizlerle beraber e, ne yapacaktık? E, Survivor'ın birinci bölümünden başlayacağız maalesef.
İyi halı seller de basar.
Survivor çöktü yani, söyleyeyim. Atamayacağım onun videosunu. Köyde doğdum ya, ne güzel. Allah Allah. Ne güzel işte, köyde doğdum.
Su basar.
Şimdi bu köyü yağmalayacağım güzel.
Dere yaparsa yani su basma ihtimali yüzde seksen doksan.
Ve bir güzel elmas çıkarma hileleri yolunu biliyorum. Amca köyünü çalacağım senin. Evet. Bu köyün içinde belgeler var. Elmaları, belgeleri falan var.
Tabii ha ürkmeyici yıllardır orada değil mi?
Arkadaşlar böyle bir ee, site doğuyunca ben böyle şey biliyorum, neydi lan? Hakikaten neydi lan onun adı?
Hı.
Nereye böyle gidebileceğiniz yerleri biliyorum mesela ben. Böyle adam böyle bir yerde doğuyor, gidiyor böyle.
Çocuklar paraya veremezler o zaman ha.
Şuralarda bir yerlerde bir tane daha vardı. Biliyorum ben onu ya.
Yarın müteahhit de uyduruk dolap takar, uyduruk kapı takar, görürsün.
Of, burada duman çok güzel oldu. İlerlerde böyle çok güzel böyle köyler bulacağım.
Öyle kaliteli şeyler satarız.
Oy ne güzel.
He?
Nereye gideyim ben buradan?
Orası da öyle ne fena onlar var ya. Satıp alıyorlar yani.
Allah. Na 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 na.
Evet. Kadar ödediler üç beş senede.
Am ah.
Kimin var ki beş senede, üç senede ödemek?
Ayağım. Ayağım değil. Çenem ağrıyor.
Öde bir daha ödüyorlar bak.
Ah. Hop. Neyse ya, koyun geçmeyeceğim şimdi.
Onu duydum ha, mesai kalıyor filan, kocanı çalışıyor filan diye güldü falan hatta.
Çünkü orası baya güvenli bir köy. Baya güvenli dediğim hiç kimse yok. Şaka la şaka.
Mesai olunca doğrudur.
Hadi koşup koyalım ya. Şu ağaçların ardında olması gerekiyor.
Bir sürü de para alırdır yani.
Dın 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 dın. Bulduk köyü.
Tabii tabii vardır. Şey.
Allah Allah, ben biliyorum bu server'ı.
Tabii on kenarda şeyler vardır para
Böyle bir yerde doğunca burayı biliyorum. Na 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 na.
Eğer üç
Şu ev benim olacak. Şu evi ben istiyorum.
Yeter yani tabii tabii şimdi hadi ücretsiz izinde kocasının aldığı yeter. Bir damat sana da bir filan alırdır.
Ben burayı var ya bir site haline getirmişim.
İkiden fazla değilse.
Var ya, onun da böyle atarım da yalnız böyle bu serverda da değil, onda da.
Öyle öyle. Allah hayırlı herkese versin. Hmm. Bir yeteri kadar para
Vay canına, vay canına, zengin olacağım, vay canına.
İşte ben diyorum biliyorum satsın madem. Ha, çocuğuna biraz bakacaksa.
Şeye gidelim mi ya? Te bir tarafta bir tane daha köy var ya. Gitsek mi? Te çölün orada ama. Akşam olur gelirken. Tehlikeli olaylar falan olur da. Gitmem, boş ver ya. Ne gerek var? Oraya gitmeye ben evim, benim evim şurası olacak.
Yok yok. Bir dahaki senedir herhalde. İki sene filan diye konuştulardı ta o zamanlar.
Bu ev benim olacak. Benim mi?
Yok yani.
Chest'im mestim yok ya. Şeyin oraya yerleşeyim de ölürsem.
Olmasın da her şeyin var.
Onlar da çok yakın değil.
Hmm, ölürsem olsun ne bileyim ya ben.
Ümran'ın oğlu var. Bir de kimin birinin daha var.
Ya sabahleyin hemen böyle koşa koşa gidersek oraya tabii ki yetişiriz.
Ha, sohbet onun İsmail gene sözlendi.
Hemen buraya böyle eşyalarımızı koyup fırlayayım.
Ümran'ın oğlu salon malon tutuldu.
Şu donu giyem.
Nişanlandı işte. İki ay oldu mu?
Hasarı azaltır. Ekmekleri al, ekmekleri al.
Geçti Süleyman bayağı oldu.
Yeriz. Elmaları da al, don da al.
Yeni yeni hani belki üç ay dört ay olsun kaçacaklarsa.
Hadi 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 hadi. Şimdi gideceğiz. Şu donu giyelim.
Salonu valla tuttular ama tarihi de hiç aklımda tutmuyorum ki ben.
Oh. Don giydim. Donum orada.
Ta o zaman söylediler de hani.
Şimdi koşup geri geleceğiz hemen.
Daha nişana bizi filan çağırmadılar. Fehmi annemler çağırmışlar.
Of, ben bu server'ı biliyorum lan.
Çağır.
Burada doğmak çok tesadüf oldu.
Söylediler. O şey var, Gürkan dayının oğlu gene sözlendi.
Of, bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Gürkan dayının oğlu. Bu İstanbul'da.
Arkadaşlar bir bölümde köye yerleşeceğiz.
Babaannemi terk yani
Tabii ki öbür köy değil. Ya niye yerimde zıplıyorum ben ya?
Eskişehir'de herhalde bir kız bulmuşlar. O da şey yaptı.
Of, uzak sayılmaz aslında.
Yani
Baksanıza vardık sayılır.
Üzeyir dayının, Gürkan dayının, bir de Ümran'ın bayağı çoğaldı yani.
Şu ormanda geçtik mi şöyle ulaşıyoruz. Küçük bir ormana.
Tabii Yelda'nın olsa daha masraflı olur bize de.
Hediye.
Yani.
Hop koşuyoruz, yardırıyoruz.
Yani. E, öyle öyle orası öyle.
Na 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 na.
Niye tatlı? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bugün haberlerde gördüm işte adam böyle ağaçları falan sökmüşler. Küçücük arabaya küçücük böyle karavana mı ne doldurmuşlar, böyle gidiyorlar yolda düşerken.
Yani.
İkidir bir fotoğraf çekiliyor.
Oğlum, saat on bir oluyor.
Tamam.
Sabah kalkamıyorsun.
Yani.
Hemen gidelim. O köye de varacağım. Sonra ben bu köye geri dönmeden önce o köyde kalacağım. Sonra geri döneceğim bu köye. Oo, az kaldı hadi. Varırız, varırız. Varırız hadi şurada köy. Okey, vardığımızda orada kalacağım. Bu bölümü de orada bitireceğim. Cidden daha uzun videolar atmak isterdim ama on beş dakikadan aşağı atamıyorum.
Hı hı.
Videoları denetlenmek zorunda kalıyor ve on beş dakikadan aşağı oldu mu gidiyor.
Hı. <laughs> Aa,
Of vardık sonunda ya. Bir de çıkıyoruz buralardan, bir sürü köy çıkıyor.
ama
Köyü köyü güzel köyü vardık ama köye vardık bu köye.
şu a- kardeşlerin olanı mı? Ha. Ha. Çok önceden mi bu? Ben ben ha o gördüğüm resimler o zaman. Tamam. Hı. Harika.
Yani arkadaşlar bu bölümün de sonuna geliyoruz.